Selamlar. Konumuz nazar. Size nazarla ilgili çok bilinen şeylerden bahsedip de vaktinizi almayacağım. Amacım nazara uğramamanız, korunmanız ve sizin de nazar değirmemeniz. Hadis-i şerifte şöyle geçiyor. Nazar haktır. Kader ile yarışan bir şey olsaydı nazar değme işi yarışıp onu geçerdi, kaderi değiştirirdi. Hep insanın enerjisinin gücünden bahsediyorum ya, işte nazar da insanın yoğun enerjisini, elektriğini ispatlayan bir durum. Gözdeki ışığı elektrik sinyallerine dönüştürebilen özelleşmiş nöronların kasılması sonucu açığa çıkan negatif göz akım dalga ışınımına nazar denir. Şimdi konuyu iki bölüme ayıralım. Birincisi, nasıl bize nazar değmesinden korunabiliriz? İkincisi, ne yapalım da bizim nazarımız başkalarına değmesin? Birinciden başlayalım. Ne yapalım da nazardan korunalım, nazar değmesin bize? Nazar değdiğine dair işaretler vardır. Eşyalarınızın kaybolması, kırılması, malınızın, mülkünüzün elinizden gitmesi, evdeki ya da bahçedeki size ait hayvanlarınızın hastalanması, ölmesi. Bazı durumlarda başınızın ya da midenizin ağrıması, durduk yere hastalanıp yataklara düşmeniz, yorgun bitkin hissetmeniz nazara uğradığınızın işareti olabilir. Kendi kendinize, eşyanıza, evinize, arabanıza, çocuğunuza da nazar edebilirsiniz. Nazar değmesi için illa kıskanma, haset gibi duyguların olması gerekmez. Kişinin elinde olmadan beğenme sonucu ortaya çıkan ışınlardan herkese, her şeye, kendimize bile nazar değirebiliriz. Şöyle, kendinizi beğenip başkalarından üstün gördüğünüz zaman, yani kibirlenmek, gururlanmak gibi duygular yaşadığınız zaman bu beğenme duygusu hisse dönüşerek herhangi bir yerinizde size kendini belli eder. Mesela çok şık oldunuz, aynaya baktınız, ne kadar güzelim dediniz. İçinizde bir gurur, böbürlenme hissettiniz ya da bir başarı kazandınız, alkışlandınız, övüldünüz, takdir gördünüz ve kendinizi beğendiniz. Müthiş bir gurur içindesiniz. O sırada bu kendinizi beğenme duygusunu bir yerinizde hissedersiniz. Karnınızda, midenizde, bağrınızda, boğazınızda ya da başınızda hissedersiniz. Bunu fark edin. Duygu his olarak bedeninizde kendini gösterir. Tıpkı karnınızda kelebeklerin uçuşması gibi bir his. Bu his kibirden ya da ucuptan, yani gizli ya da açıktan kendinizi beğenmekten gelen bir hisse negatif enerji yaymaya başladınız demektir. Nazar gözlerden çıkan çok yoğun güçlü negatif ışınlar. Şimdi siz de kendinizi beğenerek negatif duygular yayıyorsunuz. İşte bu karşıdan gelen ve sizden çıkan negatif duyguların çarpışmasından nazar oluşuyor.
Tabii ki kendimize yaptıklarımızı beğeneceğiz. Kendimizi tebrik edeceğiz. Ama burada nazara sebep olan negatif duyguların oluşması. Bu duygular kibir veya ucup. Ucup içten içe belli etmeden büyüklenme, böbürlenme, kendini üstün görme, kendini beğenme demek. Enfal suresi 17. ayette savaşta onları siz öldürmediniz, onları Allah öldürdü. Oku attığında da sen atmadın, Allah attı der. Aslında Allah'ın bizi kibir ve ucuptan koruma sebebi yine kendimize zarar vereceğinden dolayı. Bu yüzden kendinizi üstün gördüğünüz, ben yaptım dediğiniz durumlar oluştuğu zaman hemen elinizi o kendini beğenme hissinin oluştuğu yerinize koyun ve bu ayetin başını okuyun. Şu an ekranda görüyorsunuz. Zamanla o kibir ya da ucubun gittiğini, sizde kalmadığını ya da çok azaldığını göreceksiniz. Ben de ilk seminerlerimde karnımda o kelebek uçuşlarını hissediyordum. Ve nazar değmesi sonucu mide ağrıları, baş ağrıları oluyordu. Bu yöntemle elhamdülillah neredeyse o duygu, hisler hiç kalmadı. Ben yine de her dersimden, seminerimden sonra bu ayeti okumaya devam ediyorum. Bana çok nazar değer diyen birinin önce kendi hislerine bakması gerekir ve bu inancını kırması çok yerinde olur. Çok göz önünde olan insanlara daha çok nazar değer. Şöhret sahibi, herkesin tanıdığı bildiği, medyada görünen insanlar çok fazla gözden çıkan kırmızı ışınlara maruz kalacakları için nazarın tesiri daha güçlü olur. Her gözden çıkan ışın bu göz önünde olan insanın üstüne adeta yapışır ve onunla birlikte gider. Tabii bu kişinin zarar görmesi muhtemeldir. Hele ki bu gözde kişide kibir, ucup gibi negatif duygular varsa iki negatif ışının çarpışması sonucu bayağı ağır nazarlara tutulacaktır. O zaman ister göz önünde ünlü biri olun, ister olmayın. Size nazar değmesini istemiyorsanız öncelikle bu kendini başkalarından üstün sayma, yaptıklarını, güzelliğini sadece kendinden bilme gibi negatif duyguları boşaltmanız gerek. Allah'ın bize verdiği maddi manevi tüm imkan ve nimetleri kendimizden bilmeyip Allah'a atfetmemiz gerek. Bu arada kendimizi tebrik etmek, yaptıklarımızı küçümsemeden dengede kalarak küçük görmemek ve şükretmek önemli. İkincisi, nazar değmesine karşı yapacağımız eylem sabah akşam koruma surelerimizi okumak olacak. 7 Ayetel Kürsü ve 3 kere İhlas, Felak, Nas surelerini okumak. Ayrıca sabah akşam 3 kere ekranda gördüğünüz Bismillahillezi duasını okumak gerek. Kalem suresine geçen nazar ayetini her gün okuyup kendinize, sevdiklerinize ve malınıza üflemeniz yine nazara karşı koruyucu kalkan oluşturur. Evdeyim nasıl olsa koruma surelerini okumama gerek yok demeyin. Zira cinlerin de insanlara nazarı değer. Sabah akşam koruma surelerini okumamız elzemdir. Evinize, arabanıza da Felak Nas surelerini okuyup üfleyebilirsiniz. Üçüncüsü, mümkün olduğunca bir koruma kalkanı olan abdesti sıkça almak. Özellikle evden çıkarken abdestle çıkmak yoğun etrafımıza koruma kalkanı oluşturuyor.
Dördüncü nazardan korunma yöntemi odaya sirkeli su koymak. Sirkeli suyla yıkanmak nazarı kırar. Oturduğunuz odada, hatta iş yerinde, ofisinizde görünmeyen bir yere ağzı açık bir bardak sirkeli su koyun. Bittikçe üzerine ilave edin. Yeni taşındığınız evi mutlaka sirkeli suyla silin ve evde Bakara suresini açın okunsun ya da siz okuyun. Beşincisi, her şeyiniz şeffaf olmasın. Şimdi sosyal medyada herkes yediğini, gezdiğini, giydiğini sergileme konusunda yarış halinde ama insanları kıskandırmak, çatlatırcasına bizim olanı sergilemek nazara davetiye çıkarmaktır. Dikkat çekmek, arabayı gri almak yerine kırmızı almak, dışarıda göz alıcı renklerde kıyafetlerle süslü püslü dolaşmak, evinizi, malınızı, eşinizi övüp herkese reklam etmek, bunlar da nazarı, kıskanmayı, hasedi kendinize çağırmanıza neden olur. Göz değmesi haktır, deveyi kazana, insanı da kabre girdirir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mezarları göstererek insanların yarısı nazardan ölür demiştir. Nazar boncuğu takmak, kurşun döktürmek batıl inançtır. Şirk koşmaya kadar götürür kişiyi. Allah'tan istemen, umman gereken şeyi bir boncuktan, muskadan beklemek tehlikelidir. Muska takmak caizdir, takılabilir ama Allah'tan değil de muskadan medet ummak şirk koşmaktır. Nazar boncuğundan beklenti içine girmekten bir farkı yoktur. İkinci bölüm, bizim nazarımız karşı tarafa nasıl değmez? Hadis-i şerifte sizden biriniz neden din kardeşini öldürüyor? Biriniz kardeşinde beğendiği, hoşuna gittiği bir şey gördüğü zaman ona mübarek olması için dua etsin. Maşallah, barekallah gibi sözler söylesin buyurur. Daha sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir miktar su ister ve nazar eden Amr'ın abdest almasını emreder. Beğenme titreşimleri yaymaya başladığınız zaman bunu dile getirip maşallah deyip beğendiğinizi söze döktüğünüzde bu yoğun enerji kırılır. Yani gözden çıkan negatif enerji pozitif sözlerle kırılır. Bir şeyi beğendiğiniz zaman bunu söyleyin, dile getirin. Önce maşallah deyin, sonra çok güzelsin, elbisen çok yakışmış, bu yaptığın iş harika olmuş gibi sözlerle beğeninizi ifade edin. Çocuğunuza, eşyanıza, malınıza ya da sevdiğiniz birine nazar değirmek istemiyorsanız o kişiye ya da mesela arabanıza, bahçenize bakmadan önce yere bakın, toprağa bakın ya da yeşilliklere ya da gökyüzüne bakın. O ilk gözünüzden çıkan ışınlar başka yere aksın, sonra çocuğunuza bakın. Mesela diyelim ki akşam eve çocuğunuzu çok özleyip geldiniz. Birden o özlemin verdiği yoğun enerjiyi çocuğunuza yönlendirmek yerine önce başka yere bakarak akıtın.
Mesela çiçeğe ya da yere bakın. Besmele çekip öyle evladınıza bakın ki nazar kırılsın. Sonra da hemen maşallah demeyi hatırlayın. Nazara engel olmanın diğer bir yolu da başkalarının güzelliğine, malına, mülküne, makamına kıskançlık ya da haset etmememiz. Beğenmenin ötesi çok daha ağır ve negatif bir enerji olan bu kıskanma, haset etme iki tarafa birden ağır zarar verebilir. Haset edenin kalbi hastalanır, nazara uğrayan zaten nazarın etkisinde bir yıkıma uğrar. Kendinize ait olana odaklanıp şükretmek, artırmaya çalışmak, kıskançlık gibi duyguları kendimizden göndermek en doğrusudur. Bu gözden çıkan ışınlar beğendiğiniz eve, arabaya, kıyafete, her yere, her şeye yapışır ve zarar verebilir. Bu yüzden başkasının malına, eşyasına çok dikkatli bakmamak, iç geçirmemek yerinde olur. Nazarla ilgili söylenecek çok şey var. Ben size en önemli olanları anlattım. Beğendiyseniz beğen işaretine basın. Yorumlarınızı bekliyorum. Videolarımı sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Hizmete katkıda olmak, paylaşmak, duyurmak hizmeti yapmış gibidir. Kitaplarımı okudunuz mu? Bugünlük bu kadar diyelim. Allah sizi nazarlardan korusun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.